Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi ben size e, eskiden patateslerimizi e, kışlık sakladığımız bir kuyularımız oluyordu taştan ve topraktan. Onu göstereceğim. Birkaç tane vardı yıkılmış ama bir tanesi sağlam kalmış. Ee, ama artık onları e, daha patates saklamıyoruz. Hadi bakalım. Evet, şu anda size bahsettiğim kuyunun yanındayım. Şöyle etrafını göreyim, göstereyim. Burası dışı. E, rüzgardan dolayı e, bu arada sesim kötü çıkıyor. Çok rüzgar sesi çıkıyor. Burası giriş e, kısmı kuyunun. Çimenlerle kaplanmış. Şöyle içine doğru göstereceğim. E, şöyle bakın. Şu şekilde yeşillenmiş içi. Korkuyorum da bir şey çıkacak diye. Eee Biraz karanlık olduğu için göstermiyor tabii, tam ileriye doğru daha derin ve geniş. Ee, şimdi ablamla biz buraya patates almaya gelirdik. Ben <clears throat> bir ta- birimiz dışarıda beklerdik, birimiz de e, içeri girerdik. Patatesleri kovaya doldurup çıkarırdık. E, aslında bir yandan da korkardık. <laughs> Kuyu üzerimizde ya çökerse diyor ama gerçekten sağlam bir kuyuymuş. Yıllardır çökmedi. Ee, dediğim gibi birkaç yerde daha vardı böyle patates kuyumuz ama onlar çöktü. Ama genelde biz eskiden de bu kuyuya koyardık. <laughs> Şöyle etrafı da e, biraz göstereyim size. E, sonbahar rüzgarları esiyor. Ağaçlarda yaprak kalmadı. Bu da ceviz ağacı. Birazdan dibindeki cevizleri toplayacağım. E, şöyle o karşıda cevizlerimiz var. Onların da diplerinden toplayacağım.